Kızlar benim canım sıkıldı. Hadi birlikte bir şeyler yapalım.
Ay ne yapacağız ki? Yetimhanede yapacak hiçbir şey yok. Burada oturup böyle oyuncaklarla oynamak daha iyi.
Doğru söylüyorsunuz ama benim çok canım... Aa, yeni misafirler.
Ay merhaba kızlar. Hepiniz çok tatlısınız. Birinize sahiplenmeye geldik. Beni sahiplenin lütfen.
Beni sahiplenin lütfen. Ben çok iyi bir insanımdır. Ee, oyuncak bebeğim falan var.
Ay maşallah Taylor gibi değilsin sen. Biraz daha farklısın. Tam bize uygunsun.
Harbi mi?
Evet hayatım, bu tam bize uygun bir çocuk. Seni alıyoruz, olur mu?
Yaşasın. Artık bir ailem var. Yaşasın.
Hadi gel, imzalayalım ve seni buradan götürelim.
Görüşürüz arkadaşlar. İyi ki sizlerle tanışmışım. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz Speaker Woman. Kendine dikkat et.
Görüşürüz. Bay bay. Yaşasın.
Hadi bakalım gel bakalım seni götürüyoruz.
Hadi hayatım gel, e, imzaları atalım ve sonrasında çocuğu alalım. Çok sağ olun.
Ha, yaşasın. Görüşürüz. Ee, görüşürüz ee, asistan hanım. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hadi bakalım iyi ailenle iyi zamanlar geçir.
Tamam, yaşasın. Artık ailem var.
Hadi gel bakalım, evimize gidelim güzel tatlı kız.
Yaşasın. Artık sizin tatlı kızınızım değil mi ben?
Evet, sen bizim artık tatlı kızımızsın değil mi hayatım?
Evet sen bizim artık tatlı kızımızsın. Çok da tatlısın maşallah.
Yaşasın. Peki evde ne yapacağız? Ya ben çok acıktım çünkü.
Ee, evde yemek yiyeceğiz. Biz de çok acıktık biliyor musun?
Oo, tamam olur. Ben vallahi yemek yemeye olurum sizinle. Hadi gelin beraber yemek yiyelim sizlerle. Hadi yemeklerimizi yiyelim anne baba.
Hadi bakalım, afiyet olsun canım hayatım.
Teşekkür ederim babacığım. Çok sağ ol.
Ay anne diyor bize, baba diyor, çok güzel, hadi yiyelim.
Hmm, çok da güzel olmuş. He, jetpack. Vay be. Ben de siz nasıl o kadar hızlı uçuyorsunuz diyordum anne.
Evet yavrum biz böyle içiyoruz.
Çok güzel. Aa, aa, olamaz.
Çabuk saklan yavrum, çabuk. Ne oluyor? Hayır, karımdan uzak dur Çiğmen, gel buraya.
Sizi esir almak zorundayım.
Kızım, kızım dikkat et, hayır. Hayır kızım azar. Ah, kızım.
Aa, aa, olamaz annemle babama.
Tamam, yapma, tamam.
Eğer durmazsanız kızınızı öldürürüm.
Tamam dur, sakin ol hayatım. Ne istiyorsun?
Lütfen ne istiyorsun söyle, ne olur vurma bize.
Beni takip edin çabuk. Efendilere götüreceğim sizi. Beni takip edin.
Kızım, evin her tarafını dolaş.
Evet kızım biz gidiyoruz. Tamam sakin ol, geliyoruz.
Olamaz. Annemle babamı aldılar.
Kızım kendine dikkat et.
Olamaz. Ne yapacağım? <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum. Çıkayım bir. Gittiler mi? Gittiler. <laughs> Acaba ne tarafa gidiyorlar? Baksam mı? Acaba bir işe yarar mıyım? Yaramam. Gittiler bile. <laughs> Annem ne dedi? Babam ne dedi? Evin her tarafına bak dedi. Neden evin her tarafına bakmam gerek ki? Galiba bir şeyler var. Onlar benden bir şey saklıyor. Tamam. Evin her tarafına bakacağım. Bu ne?
Burada bir tane delik var. Burada banyomuz, tuvaletimiz. Burada zaten elimi yüzümü yıkadım, hiçbir şey yoktu. Belki burada vardır. Buralara bakalım. Burada. Aa! Yükseltme taşı mı bu? Gerçekten upgrade taşı buldum. Başka ne var bakayım evde? Çok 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 merak ediyorum bakalım. Yok, başka bir şey yok. Şu aşağıya doğru bakayım. Şurada ne var? Buralarda bir şeyler var mı? Hiç mutfağa da bakmadım. Mutfağa da bakalım. Hmm, burada bakayım, burada hiçbir şey yok. Ey tamam tamam. Buralarda hiçbir şey yok. Aa, burada bir tane kağıt var. Gereksiz. Oğlum veya kızım, bu notu bulduysan evde bir yükseltme taşı var. Onu kendine kullan. He tamam zaten şimdi. Aa, kullan. Kendime mi kullanacağım? Vay be. Çok heyecanlıyım. O zaman hemen kendimi kullanıp ailemi kurtarmalıyım. Atayım. Aa! Oh! Vay! Vay canına, yükseldim. Acaba biraz daha yükselince bana neler olacak? Çok merak ediyorum. Ne yapmam gerek? Bu evde kalamam. Bu ev artık tehlikeli. Benim burada olduğumu biliyorlar. Babamla anneme zarar vermek için beni gelir buradan alırlar bile. Tamam, şehre gelelim. Bakalım şehre inelim. Şehirde neler var? Burada bir şeyler var. Aha! Merhaba merhaba merhaba. Kolay gelsin. Ben yükseltme taşı arıyorum da. Bana yardımcı olur musunuz?
<laughs> sen, sen bu tiple bize mi yardımcı olacaksın? Ulan kızsın sen.
Ne diyorsun lan? Allah sana, Allah sana, Allah sana.
Ay, oh, oh, ne vuruyorsun be? Ah, kafam acıdı, vurma. Ah, ah, vurma.
Götür beni patronuna. İş lazım bana.
Tamam, eli kuvvetliymiş, gel. Sana bir işimiz var.
Yaşasın. İşte beklediğim buydu. Zorla adamdan iş aldım ama umarım bana kötü bir şey yapmazlar.
Gel gel burası.
Burası mı? Tamam, geldim. Merhaba. Oy, bu ne be böyle? Vay be.
Bu kimdi? Kimi getirdin sağ ol.
Efendim bu iş arıyor. İş için geldi.
Tamam, buraya gelin.
Hı, vay. Merhaba efendim. Ben iş için geldim.
Sen delikanlı kız, ne işi yaparsın he?
Ha, o elinizdeki silahı lütfen indirin. Yoksa burada yani kö şey almayalım, anlaşmamazlık olmasın.
E, tamam anlaşalım ama benim burada benim sözüm geçer.
Tamamdır. Siz nasıl isterseniz o zaman öyle olsun. Bana hemen bir tane yükseltme taşı lazım. Hemen şimdi.
Tamam, o zaman sana bir tane silah ve bir tane koordinat verelim. Gel sağ ol.
Tamam efendim, silahı ben vereyim mi?
E, e, sen silahı ver, ben koordinatı veriyorum hadi.
Tamam efendim, ben silahı vereyim. Siz de koordinatı veriverin.
Tamam. O zaman şimdi görev başlasın. Asıl gücümü şimdi göstereceğim size.
Tamamdır. E, al bakalım delikanlı kız. Bunlarla savaşa gideceksin.
Tamam. Başıma bir şey gelirse hallederim, merak etmeyin. Peki ben ne istediğiniz nedir?
Oradaki hazineleri bize getir.
Hazine. Tamamdır. Sıkıntı yok. Hadi Allah'a ısmarladık. Benim gibi delikanlı kız hiçbir yerde bulunmaz.
Hadi bakayım yürü.
Görüşmek üzere. Gidiyorum şimdi. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. Neresiymiş? doksan iki altmış yedi. Tamam, bu koordinata doğru uçarak gitmeliyim. Tamam, ben buraya direkt jetpack'le geçeyim. <laughs> Daha mantıklı. Hemen çıkayım. Arkadaşlar ne oldu? Ya çıkarken jetpack'in galiba yakıtı bitti. Of ya, buna da yakıt bulmam lazım. Annem bana ya hediye etmişti bunu. Neyse tamam. Şuradan iki saniye parkur yapayım ya. Ne olacak? Zaten uzun bir şey de değil. Hadi annemle babam için bu parkuru yapayım ve buraya geçeyim. Hop, burayı da geç. Burayı da geç. Tamam. Aha.
Yükseltme taşı. Gerçekten burada. Ha, sandık da var. Tamam, ilk olarak yükseltme taşıyla yükseleyim bir. Hop. Hoppala. Oy, yaşasın. Tam var ya şimdi. Anneme neredeyse yetiştim. Annem gibi olacağım. Bakalım burada ne var. Aha. Bunları da galiba mafyalara götürmem gerek. Tamam. Bunları da mafya doğru götüreyim. Ama jetpack'im yok. Şuradan dikkatli bir şekilde ineyim. Bacağımı kolumu kırmadan dik. Ah. Dikkatli bir şekilde ineyim ya. Of, dikkatli derken bacağımı koruma. Ah ah, acıdı acıdı bu. Ah, bu da acıdı bu da. Şuradan şöyle. Heh, tamam. Ah, bu da acıdı biraz ya. Koşayım hemen mafyalara doğru. Zaten şehire çok yakınım. Şurası bizim şehir. Ah ah, yine bacağımı vurdum. Evet mafyalar, merhaba, ben geldim. Yeni Speaker Woman ailesini kurtarmaya.
Vay, sana ne olmuş be? Gerçekten yükselmişsin.
Evet, bayağı yükseldim. Ailemi kurtarmak için her şeyi yapmaya razıyım. İtemleri de getirdim.
Tamam, geç içeriye.
İçeriye mi? Tamam, geçeyim. Ah, biraz eğilmem gerek. Merhaba. Ma mafya bat patronu merhaba.
Vay, sonunda geldin delikanlı kız.
Geldim geldim efendim. Buyurun, istediklerinizi getirdim.
İşte bunlar. Çok değerli bu, biliyor musun? Çok değerli. Al sana ödeme.
Oo, çok sağ olun. Çok teşekkürler. Ben bir tane daha görev yapmak istiyorum. Son görev. Bir kere daha yükselirsem ailemi kurtarabilirim.
Tamam, onda aileni kurtarmada yardımcı olacağız. Sen merak etme, al görevini.
Ha, o mu? Tamamdır, sağ olun. Şunları şöyle yukarı alayım. Tamamdır. Buraya gideceğim. Eğitim alanı koordinatı. Buraya mı gitmeliyim?
Evet, oraya git. Orada yükseltme taşın da oradadır. Heykeli de hallet orada.
Heykel. Ne, ne heykeli?
O, o heykelin altında bir şeyler var, onu bul.
Tamam. Tamamdır. Bunu ne yapıyorsunuz siz?
E sen işte özelliğini gör diye yaptım. Tekrar yapayım mı?
Ee, yok.
Efendim ben de yapmayın. Aa, ay.
Ulan ya çok iyi ya.
Vay be. Gerçekten çok güzelmiş. O zaman ben gidiyorum. Hadi bakalım. Ailem için son bir kez daha görev yapacağım. Ondan sonra ise ailemi kurtaracağım. Hemen gideyim o tarafa doğru. Eğitim alanına doğru gitmeliyim. Koç çabuk. İşte neredeyse geldim. Bu eğitim alanı ne işe yarıyor? Bilmiyorum da. Bakayım bir. Oy. Skibidiler var. Olamaz. Skibidilerle kapışacağım. İlk defa kapışacağım. Çok merak ediyorum. O zaman kapışma başlasın. Ta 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 ta. Merhaba skibidiler.
Olamaz, alarm alarm alarm, çabuk birisi geldi.
Nerede heykeliniz? Göster bakalım heykelin yerini moruk. Al sana. Gel sana bir tane de yüz suratına şöyle bir tane vurayım. Gel buraya gel. Senin de suratına bir tane vurayım. Gel gel. Oy, al sana. Gel buraya.
Olamaz. Saklayın heykeli. Aa.
Heykeli saklayamazsınız hiçbir yere. Alın size, alın size. He? E, askeri eğitim alanında heykel mi saklıyorsunuz siz? Alın bakayım size. Tut tut tut. Burası biraz eskimiş gibi ama olsun. Alın bakayım size, alın size. Tamamdır. Güzel. Acaba hangi heykel? Heykel derken neyden bahsediyorlardı? Tamam, bir dakika. Şimdi bu heykel oyunu çözmem gerek. Acaba heykel ne tarafta? Kesin burada bir yerde. Ama hangisi? Aha, şu mu heykel? Dur bakayım, şuraya bir tane attım bomba. Yok, burası değilmiş. Şuraya bakalım. Burada bir tane. Aha, buradan bir tane bir şeyler patlıyor ama. Oha! Yer kırılmadı. Gerçekten yer kırılmadı. Normalde bu bazuka var ya, her yer. Ah!
Her yeri kırar bu bazuka. Aa bakayım. Yes. Buldum. Buradaymış direkt. Kırmama gerek yokmuş. Tamamdır. Şimdi bunları götüreceğim. Bir dakika. Yükseltme taşı nerede? Yükseltme taşı nerede? Yükseltme taşını bulmalıyım. Bir dakika, bu tarafta değil. Bu tarafta değil. Bakayım bunun altında mı? Yok, burada değil. Bu tarafa bakayım, burada değil. Şu kutuların içine bakayım. Kesin bunların içindedir. Şuralara bakalım. Şuralara bakalım. Buralardalar mı? Buralarda değil. Ha? Ne oluyor? <gasps> Şimşekler beni bir tarafa götürüyor. Geldim. Ha, beni buraya getirdi o şimşekler. Acaba ne için? Dur bakayım, burada bir şeyler dönüyor. Merhaba patron, ben geldim. Yükselmedim bu sefer.
Çünkü bu sefer biz seni yükseltecektik. Gel bakalım, al şunu.
Aa, vay be.
İlk önce eşyaları at bakalım.
Eşyalarımı. Tabii patron. Bu, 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 bu ve bu çıktı.
Son, tamamdır, son parça da geldi. Çok güzel, al sen de yükselme, son yükselmeni al.
O son yükselmem. Yaşasın son yükselmem.
Evet, bu senin son yükselme. La sen kime vuruyorsun la?
Patron pardon pardon. Patron pardon patron. Aa!
Ha.
Kimse patronuma vuramaz.
Ha, ne oluyor be? Sakin olun. Ben şimdi peki tek başıma basamam orayı. Bana yardımınız lazım.
Yardım mı? Tamam, toplayın çocukları, gidiyoruz, yürüyün.
Yürüyün. Gidelim. Abi sen de gel.
Geliyorum, ayıp etsin. Hadi yürüyün gidelim.
Ha, gel patron. Bir dakika, ben bir yükseleyim hemen öyle gidelim. Hop. Ailemi kurtarmaya gidiyorum. Bundan sonra kimse bana bulaşamayacak. Mafyalarla birlikte. Hadi gelin mafya abiler. Ailemi kurtarmaya gidiyorum. Arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız bu videoya tam tamına beş bin like gelmesi gerek. beş bin like atarsanız bunun, bu serinin devamı gelecek. Sizleri çok seviyorum. Yanına çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben şimdi ailemi kurtarmaya gidiyorum. Bay bay.